Merhabalar arkadaşlar. Bugün biz Asya'yla ve Emir'le pikniğe gideceğiz. Bu fikir benden çıktı bu arada. Çünkü bu pandemi döneminde çok sıkılıyoruz. Ben de dedim ki beraber pikniğe gidelim. Ama bu kıyafetlerle gidecek değilim. Hadi o zaman bana kıyafet seçelim. Şöyle ben sana getireyim Zehra. Kıyafetleri. İşte bunun içinde. Hemen açalım.
Arkadaşlar merhaba. Kendi beraber de gideceğiz. Zehra'yla beraber de gideceğiz.
Evet, kendi de gelecek bizimle değil mi?
Hı hı.
Şöyle koyuyorum Zehra hepsini. Döküyorum. <laughs>
Arkadaşlar biz, benim benim ismim
İşte kıyafetlerimiz. A- Asya beni unuttun. Aa Zehra sen burada mıydın? Kusura bakma. Bazı kıyafetler de yere düşmüş bu arada.
Senin zaten kıyafeti değil.
Hadi ilk önce. Hı hı, evet şimdi sana ilk önce bir tişört seçelim. Alt üst kombin yapman daha doğru olur bence. Hmm, zaten elbise giymeyeceğiz ve bu elbise hiç uygun değil pikniğe. Attım. Sonra bu tişört e, biraz sanki ince gibi, kalın değil bence bu tişört. Ve hmm, yani bence uygun değil. Attım. Hmm, pantolon seçsek nasıl olur? Üf. Ah işte. Bu tişört sana uygun bence. Zaten sen, senin kıyafetin. Evet evet bence de olur. Ve bir tane de şöyle piknik örtüsü alacağız.
Bir yemek bulmak için kanat lazım.
Sonra sana taytını da getireyim ben. Ve sen on taytlarını da getireyim.
Kanat da lazım mı? Ben
Sonra giyelim bunları.
şu lazım mı?
Arkadaşlar Zehra'nın taytını aradık aradık bulamadık. Etek mi giyecek Zehra piknikte? Bence hiç uygun olmaz. Merhaba. Dilara? Sen de mi buradaydın? Şey, ben de pikniğe gitmeyecek miyim sizinle? Ee, sen... İyi tamam, hadi sen de gel. <laughs> Yaşasın. Aa, senin altındaki tayt? E, e, tayt. Evet, tayt giydim. Şey, bu taytı Zehra giyecekti piknikte. Ee, şey, ben bilmiyordum, kusura bakmayın. Tamam tamam veririm ben size taytı. Of.
İşte taytı getirdim. Alın bakalım. Ben de artık bir etek giyineceğim. Of. Dilara'nın pikniğe gelmesi sizce iyi mi oldu? Kamyonumuz o kadar da büyük değil. Nasıl sığacağız? Yani arabamız bu kadar büyük değil. Gösterelim mi? İşte arabamız bu. Hiç de büyük değil gördüğünüz gibi. Üç kişi nasıl sığacak buraya? Ay pardon. Ee, beş kişi. Z- Zehra, Dilara, Ken, ben ve Emir. Altı kişi hatta. Ay, hiç sığabileceğimizi düşünmüyorum.
Aa, Zehra.
O zaman ne yapacağız? Dilara'ya gelmemesini söylersek de çok üzülecek. Bence Emir'in bir tane kamyonu var. Onunla gidebiliriz. Hemen Emir'den izin alalım. Tamam. Emir.
Heh.
Şey, senin şu kamyonun var ya, onunla mı gitsek diyorum pikniğe?
Gidebiliriz tabii. Çok büyük. Yanlış.
Biliyorum.
Ben ve ablam ve Şen ve Ken ve Dilara şırabilir.
Tamam, hadi getir sen kamyonunu.
Tamam.
Ve ona yerleştirelim eşyalarını. İşte kamyonu getirdik. Bu kamyona rahatça sığabiliriz bence.
Evet. Getirdik.
Kamyonu Ken sürecek. Ee, arka tarafa da Zehra, Dilara e, ve ben bineceğim. Ve Emir. Emir ve ben. Evet, <laughs> sığarız. Bence büyük bir kamyon çünkü. Bakalım Zehra hazırlanmış mı? Hadi bakalım. Aa Zehra, hazırlanmışsın bile. Evet, hazırlandım. Ee, yalnız ayaklarına ne giyineceksin? E, spor ayakkabı giyineceğim. Ama bizim iki çeşit spor ayakkabımız var. Ee, hangisini giyeceksin? Biri sandaletli, biri de normal. Normal olanı giymek istiyorum. Taşlarda takılmaman için. Tamam, hadi giyelim. Evet, işte giydin. Şimdi kamyonumuza bu piknik örtümüzü sereceğiz.
Hadi bakalım. Şimdi buraya Zehra binebilir. Ee, Ken ön koltuğa geçecek. Hadi bakalım. Ee, Dilara orada mısın? <laughs> Ay. Dilara iyi misin? Ee, şey ben bugün gelmesem mi sizinle? Ne oldu? Neden gelmek istemiyorsun? Çok istiyordun gelmeyi. Şey ya. Çok sıkıştım, çok sıkıştım. Tuvalete gitmem lazım. E, tamam git hadi. Ay ne oldu anlamadım.
Ben de anlamadım be.
E, o zaman biz gidelim. Gelmesem dedi. Hadi bakalım Ken, sen ön koltuğa bin. Tamam bindim. Hadi bakalım. Biz de arkaya binelim. Eh, işte bindik. Emir sen de gel bin.
Tamam.
Eh, işte Emir de bindi.
Bindim ben.
Hadi gidelim yola.
Ay, ah. Ken yavaş. Düş. Ah.
Gidiyoruz. Piknikte neler yaşadık merak mı ediyorsunuz? Yarın ikinci bölüm yayında. İzlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.